Da izlesin.
Tamam.
Oynat bakalım.
Tamam. Tamam. Atıyorum. <clears throat> Ah! Alp! Alp! Alp bu arada az önce sapıklık yapan Alp. Alp!
Efendim?
Ne haber Alp'ciğim?
İyiyim.
Neden bana öyle şeyler yazdığını öğrenebilir miyim Alp?
Dikkatini çekmek için.
Ama dikkatimi fazla çektim bence de. Sence de öyle olmadı mı?
Olabilir ama senin dikkatini çekmek önemli bir şey.
Gerçekten on yedi yaşında mısın Alp? Alp?
Efendim?
Dikkatimi iyi bir şekilde mi çektin sence?
Bekle şey... Aa, her neyse devam et, anlat. Duymadım.
Alp'cim yazdıkların hoş şeyler mi sence?
Hayır.
Neden öyle yazdın?
Ee, dedim ya dikkat çekmek hani.
Peki çektiğinde şu an hayatındaki amacına ulaşmış oldun mu bir tanem?
Evet, seninle konuşmak hayatımdaki çok önemli bir amaçtı. Mutlu oldum.
Tamam, şu an başardın mı? Ama sen normal bir şekilde bana yazsaydın da ben sana normal bir şekilde cevap verirdim bu arada.
Olsun. Öyle yazdım, öyle oldu.
İyi yapmışsın. Bundan sonra bunları yapmaya devam et, olur mu?
Bu
Ama daha sapıkçasını yap. Daha çok rahatsız ve taciz et insanları. Çünkü çok güzel oluyor.
sen iste yeter.
Tamam mı? Bütün herkese yap.
Tamam, sen iste yeter.
Aynen. Güzel. Güzel, devam et böyle. Annen var mı Alp? Yaşıyor mu? Hayatta mı? Hı?
Sana ne?
Ne bana ne? Az önce sikiyordun. Şu an annenden mi bana ne oldu? Belki yarın bir gün kayınvalidem olacak. Ne demek bana ne? Yaşıyor mu?
Evet.
İyi, sevindim. Ablan, kardeşin var mıdır?
Yok.
Yok mu? Anladım. Tamam.
Aynen.
Tek çocuk musun Alp?
Aynen öyle.
Öf. Peki annenler seni küçükken, küçükken dediğim dün falan dövdüler mi hiç?
Hadi laf sok ya.
Laf sokmuyorum.
Valla saldım çok.
Dövdüler mi? Çünkü hayır, bu psikolojiye gelmek için ne yaşadığını merak ediyorum. Kötü şeyler yaşadın mı?
Bak neden sana öyle yazdım biliyor musun? Dur bekle sal.
Hı, neden yazdın? Yazdığın şeyi bu arada tekrar okuyorum hatırlatmak amacıyla.
Daha önce
Tekrar ediyoruz. Seninle sikişmek isterim. Kaç para istiyorsan atayım.
act
Mesela kaç para atabilirsin Alp? Minimum kaç para atabilirsin?
atamam.
Atamaz. E neden atabilirim yazdın?
Ya atmam, ne gerek var?
Değil mi? Bedavaya da varken mantıklı. Heh, neden böyle bir şey yazdın? Söyle.
Ya daha önce bütün yayıncılara neredeyse yazdım böyle. Ya böyle değil, normal insanca.
Bütün yayıncılara yazdın.
Dedim ki lütfen dedim işte yayında muhabbet edelim filan. Ben sana daha önceden yazmıştım ama bu hesaptan değil başka hesaptan, hatırlamıyorum adını, bayağı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sen ne demiştin yayında? Bir şey demiştin, tam hatırlamıyorum ama böyle siktir etmek gibi bir şeydi. Yani küfür değildi de takmamazlık gibi.
Evet, çünkü bana bir tek sen yazdığın için bir tek senin mesajın var ve diğer mesajları, diğer hiçbir mesaj olmadığı için mantıklı yani yaptığın şey.
Ondan dolayı böyle dikkat çekmek için. Hayır, hayır, hayır. Benimkini okumuştun.
Hı.
Ben demiştim ki işte dedim eğer müsaitsen demiştim yayında beni konuşturabilir misin, yayını çekebilir misin demiştim.
Peki o güne şu an geri dönelim.
Sen de tam ne demiştin hatırlamıyorum.
Tamam. Böyle bir şey, böyle bir şey yaptığım için özür dilerim.
Efendim?
Şöyle bir şey yapsak, aramızda yaşanan her şeyi silsek.
Ben de özür dilerim.
Sen o gün seni yayına çeksem ne diyecektin? Onu söylesen.
Ben ne diyecektim biliyor musun?
Hı.
Gördüğüm en kral kadın yayıncı sensin. Ne açık geziyorsun ne bir şey. Bunu diyecektim, sonra çıkacaktım.
Sen var ya. Alp sen var ya. Sen gerçekten delikanlı bir adamsın. Sağ ol lan.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim sana böyle yaptığım için. Sen var ya, gerçekten ben senin mesajını görmediğim için cidden pişmanım.
Ben de özür dilerim.
Ve gerçekten seni tebrik ederim. Seni çekmediğim için de pişman oldum.
Hatta ben attığım mesajları sileyim sana.
Hayır, ben sana inanıyorum zaten. Sen gerçekten, ben sana Discord'da yetki vereyim bu arada Alp.
Gerek yok aslında.
İstemiyor mu? Ka- yayına falan çıkarsın istediğinde o yetkileri vereyim. İstediğin kanala girebilirsin.
Olur o zaman, neden olmasın?
Chat'te moderatör olmak ister misin peki?
Ya sen gönlünden ne koparsa ver.
Zamanın var mı? Yapabiliyor musun moderatörlük?
Ya zamanım var ya. Sıkıntı yok.
Anladım. Başka yayıncılara ne yazdın peki?
Ya gittim mesela e, birine yazmıştım. Kime yazdığımı hatırlamıyorum. Demiştim ki işte rica etsem yani müsaitsen beni yayına çıkartır mısın işte. Onunla çok sevdiğim bir yayıncıydı. Adını vermeyeyim.
Aa, adını ver ama ben bütün yayıncıları seviyorum. Hiç sorun olmaz.
Ha, Anos'tu. İşte dedim. Abi dedim seni çok seviyorum dedim. Lütfen dedim yayınla. O en sevdiğim yayıncı benim. Ondan dolayı. Sen de ikincisin. Sonra Vıtıcın geliyor. Vıtıcın Vıtıcın. Öyle. <laughs>
Alp.
Ne oluyor?
Alp'cığım. Bebeğim bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Of kalbim.
Komik değildi bence.
Hayır.
Hani yanlış söylemiş olabilirim ama olsun.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Doğru söyledin. Neyi yanlış söyledin? Doğru söyledin hepsini. Bir şey söyleyeceğim.
Ya biraz heyecanlıydım seninle konuştuğum için.
Hayır hayır, hiç problem değil. Ama bebeğim bir şey söyleyeceğim. Ciddi anlamda yazdığın şeyler hiç hoş değildi.
Evet.
Bir daha onları başkasına yazmasan olur mu?
Olur.
Bir de şöyle bir şey var bak. Yayıncılara gidiyorsun, yazıyorsun ama bazen seni görmüyor olabiliyorlar. O yüzden onlara sinirlenme, olur mu?
Olur.
Tamam, bir daha da küfür yok, tamam mı ablacığım?
O da olur.
Tamam, anlaştık.
Evet.
<clears throat> Abi. Of. Of.